Belki tanışmak zor, iyi anlaşmak zor. Peki görüşmek çok Deniz. olsun? Hiç. Başına ne oldu? Kavga mı ettin sen? Yok. Dedim ki, benim karım iyi bir öğretmendir dedim ya. Senin karın iyi bir öğretmen. Ama senin sayende artık işsiz bir öğretmen. Bu heriften mi aldın parayı? Baba sen ne ettin, niye peşinden geldin? yine seni ilk defa öptüğü zaman neden kendini geri çekmedin? Neden devam edin? Bilmiyorum. Bu işi en iyi bilen avukatlarla çıkacağım. Ha? Sen ne yapacaksın? Onun için inat etme. Teklifimi iyice düşün. Aç kulaklarını beni iyi dinle. Çok merak ediyorsun dün gece ne oldu? Dün gece ne oldu biliyor musun? Dün gece ben... Evet dün gece sen... Kavak Yerleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.